Uzun yıllardır uğraşıyorum.
Uğraşıyorsun.
Sürekli kilo alıp verdim. 10 kilo alıp 10 kilo veriyordum.
Evet.
15 kilo verip 20 kilo alıyordum.
Yo-yo diyoruz biz buna.
Evet.
Hı hı.
Bir yerde artık geri alıyoruz. Yani kiloyu ister istemez. Yediğimiz besinlere dikkat edemiyoruz.
Ameliyat öncesi en büyük endişen nedir?
En büyük endişem acaba yiyebilecek miyim tekrar ve tekrar kilo alacak mıyım diye bir düşüncem var.
Heh, evet. Hı hı. Tekrar kilo alacak mıyım? Güzel bir endişe. Bu endişeyi taşıyanlar başarılı oluyor.
Her şey yolunda hocam. Herhangi bir sorun, sıkıntım yok. Sağlığım yerinde.
Kilolar gidiyor.
Kilolar gidiyor.
Aha. Şöyle ellerini kaldır bakalım. Gövden gözüksün. Harika, süper. İyi gözüküyorsun.
Evet.
Ciğer kebabı yiyor musun?
Ya yiyorum hocam. Evet.
Sorun yok.
Evet, ekmeksiz şekilde ama.
Ekmekten uzaklaştık mı?
Evet.
Şekerden uzaklaştık mı?
Evet, uzaklaştık.
Artık sevmiyoruz.
Evet, sevmiyoruz.
Düşman kabul ediyoruz.
Aynen.
Spor nasıl gidiyor?
Spor da yapıyorum hocam. Haftada 2-3 gün fitness'e gidiyorum.
Harika.
Onun haricinde boş zamanlarda da yürüyüş yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Aha. Ameliyat sonrası herhangi bir sıkıntın oldu mu? Bulantı, kusma oldu mu? Veyahut da...
Yok, herhangi bir etrafındaki insanlar müthiş derecede değişim olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Sana çok yakışmış dediler. <laughs> İyi ki olmuşsun dediler.
<laughs> Ha, tabii ki etrafındaki insanların ötesinde senin sağlığın için önemli şeyler var.
Evet.
Niçin kilolardan kurtulmak için ameliyata kadar gittin sence?
Kilo gerçekten insan başına büyük bir bela. Hayat standardımız düşüyor. İşte çalışma performanslarımız düşüyor.
Evet.
Hareket kabiliyetimiz azalıyor. Bu artık bana sorun teşkil etmeye başladı. Bir de sağlık açısından ileriye dönük düşündüğümde sorun yaşayacağımı düşündüğüm için bir an önce
Bravo. Bu kadar başarılı olacağını tahmin ediyor muydun? 6. ayda.
tahmin ediyordum. Şöyle arkasında siz de olduğunuz için biraz emindim.
Evet. Ekiple olan çalışmalar nasıl gidiyor?
Ekiple olan çalışmalarımız da gayet iyi. Yani iletişimimiz falan hiç kopmadı. Her zaman devam ediyor.
Hı hı. Ameliyat bir dokunuş. Bu dokunuşta sleeve olsun, gastrik bypass olsun hepsi gerekli durumlarda yapılacak ameliyatlar. Önemli olan az önce söylediğin şey, hayatta sporunu katmak, şekeri ve limbik sistemi yenmek için grup terapilerine katılmak. WhatsApp grubunda mısın?
Evet, WhatsApp bakıyorum.
Bariyatrik kulübe bakıyor musun? Bakıyorsun.
Evet.
Bariyatrik mutfağa bakıyor musun?
Bakıyorum. Oradan tarifleri de uyguluyorum.
Bakıyorsun. Yalnız kalırsan kötü olur. Yalnız kalmayacaksın.